Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Three J S'te ilk uygulamamızı yapmamız için ne yapıyoruz arkadaşlar? Visual Studio Code'u kullanıyoruz. Şimdi ben konu olarak sıfır bir olarak adlandırılan arkadaşlar bir tane klasör oluşturdum. Her hafta bu klasörleri oluşturup arkadaşlar uygulamamızı yapacağız. Şimdi Three J S kütüphanemizi yükledik arkadaşlar. Bunu Three J S web sayfasından elde ettik. Şimdi ben ne yapıyorum? İlk önce bir indeks sayfasına ihtiyacım var arkadaşlar. Ne yapıyorum? İlk önce bir indeks sayfası oluşturmam gerekiyor. Ne yapıyorum? Şöyle sağ tıklıyorum. Yeni bir dosya oluşturuyorum ve dosyamın ismine index nokta H T M L diyorum arkadaşlar. Artık içeriğini yazabilirim arkadaşlar. Şimdi birinci kodum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir kere biz bir H T M L sayfasına ihtiyacımız var. İlk önce H T M L sayfasının türünü belirtmem gerekiyor. Ne yapıyorum? Doctype olarak kullanıyorum. H T M L. H T M L etiketimi açıyorum. Daha sonra ilk head etiketimi açıyorum. İçerisine meta karakterlerini yazabilirim. Mesela ben burada U T F sekiz kullanıyorum. Mesela web sayfamızın bir başlığı olabilir. Örnek olarak oyun programlama ya giriş diyorum. Parantezden sonra konu sıfır bir diyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık? Yavaş yavaş kendi şeyimizi arkadaşlar gittikçe oluşturuyoruz. Yani kodlarımızı yazıyoruz. Şimdi ben kodlarımı yazdıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorum? İstersen bir stil de oluşturabilirim. Mesela diyorum ki bir style açalım içine. Ve ilk stilim ne olsun arkadaşlar? Body etiketi üzerine olsun. Diyorum ki body etiketi, yani kullanıcının son gördüğü alanın margin değeri arkadaşlar şimdilik sıfır olsun. Bu şekilde bir body stili oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Style. Dikkat edelim. Style. Margin değerini verdik. Şimdi bir sonraki komutumuz ne arkadaşlar? Şu an head etiketi içerisindeyim. Ben ne yapıyorum? Body etiketini açıyorum ve kapatıyorum. Şimdi script kütüphanemizi kullanarak, e, script diye arkadaşlar sözlerini kullanarak ne yapıyorum? İlk önce Three J S'i bağlıyorum. Şimdi Three J S dokümanım nerede arkadaşlar? Aynı dizindeyim. İsmi ne? Three nokta J S arkadaşlar. Ve kapatıyorum. Bu şekilde H T M L beş dokümanım hazır oldu arkadaşlar. Artık kodlarımı yazabilirim. Script etiketleri içerisinde ne yapıyorum arkadaşlar? Kodlarımı yazıyorum. Kodlarımızı yazmaya başlayalım. Şimdi ilk ne yapmamız gerekiyordu hatırlayın. İlk önce benim bir tane sahneye ihtiyacım var.
Sahnemi e, oluşturuyorum arkadaşlar. Scene olarak adlandırdığım bir nesne oluşturdum ve diyorum ki Three J S kütüphanesinin scene sınıfına bağlı olarak bir nesne oluşturdum. Herhangi bir parametre girmedim. Varsayılan constructor dediğimiz değerleri kullanıyoruz. İkinci ne arkadaşlar? Benim bir kameraya ihtiyacım var. Mesela çok fazla kamera çeşitleri var. Ben ne yapıyorum? Three J S kütüphanesine bağlı perspektif kamerayı kullanıyorum. Şimdi varsayılan değerleri değil, istediğim değerleri kullanacağım. Diyorum ki örnek olarak doksan derecelik bir açıya sahip bir açısal kamera. Diyorum ki git Windows e, JavaScript kütüphanesinden Window arkadaşlar kullanarak ne yapıyorum? Son ekranın genişliğini al. Bir de ekranın, yani kullanıcının ekranının yüksekliğini al. Bunun bölümünden elde ettiğin aspect oranını kullan. Çünkü bizim ikinci parametremiz neydi? En oranıydı. Ve üçüncü olarak diyorum ki kameraya sıfır nokta bir birim yakın olan nesneleri gösterme. Neredeyse artık kameraya yapışmış demek. Bir de bin birimden uzak nesneleri de artık göstermene gerek yok. Çünkü çok küçük, zaten görünmüyorlar. Bunun için gereksiz yere bilgisayarın grafik kartını veya işlemcisini kullanmamız gerekmez. Sonra da ne gerekiyor arkadaşlar bana? Bir tane renderer gerekiyor. Yani yazılım işlemi için. Bunun için de Three J S'te gelen WebGL'i kullanacağım arkadaşlar. WebGL Renderer. Bunu tavsiye ederim. Her zaman bunu kullanın. Şu an benim için gerekli arkadaşlar üç tane nesnem oluştu. Yani sahne, kamera ve görüntüleyici dediğimiz render işlemleri. Son olarak renderer'ın büyüklüğünü belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Bunun için set size özelliğini kullanıyorum. Diyorum ki ekranın genişliği neyse ve ekranın yüksekliği neyse arkadaşlar bunu renderer olarak kullan diyorum. Ve son olarak ben bu yazma işimi nereye yapacağım? H T M L dokümanına yazacağım. O yüzden diyorum ki document, yani H T M L belgesine git şu an için. Body etiketinin içerisine bunu yazdır diyorum. Bunun için eklemeyi yapıyorum arkadaşlar. Append child fonksiyonunu kullanarak renderer'ın arkadaşlar ekleme öğesini ne yaptım? Şu an ekledim. İşte artık e, temel şeylerim oluştu. Artık ne yapabilirim? Artık bir tane küpü oluşturabilirim. İlk önce küpe ait bir geometri oluşturuyorum arkadaşlar. Bunun için ne yapıyorum? Three J S kütüphanesine ait box geometriyi kullanacağım. Varsayılan değerleri bir birim olacak. Çünkü herhangi bir değer girmedim. Sonra bir tane materyal oluşturacağım arkadaşlar.
Bunun için e, Mesh Basic materyali kullanıyorum. Bu materyalin özelliği şu arkadaşlar. Işığa duyarlı değil. Yani nesnelerin rengini görüntüleyebilmek için arkadaşlar herhangi bir ışığa ihtiyacınız yok. Doğrudan rengini gösterir. Mesela benim materyalim ne olsun şimdilik? Bir renk olsun. Bu yüzden color fonksiyonunu kullandım. Diyorum ki hexadesimal olarak arkadaşlar sıfır sıfır F F sıfır sıfır yani yeşil rengini kullanabilirim. Artık benim geometrim ve materyalim var. Artık bir tane nesnemi oluşturabilirim. Bunun için de Three J S kütüphanesiyle gelen mesh sınıfını kullanıyorum. Birinci parametrem her zaman geometridir. İkinci parametrem de her zaman arkadaşlar materyaldir. Ee, şimdi benim materyalim oluşturdu arkadaşlar. Sonra ne yapmam gerekiyor? Artık kamera, dikkat ederseniz e, sahnenin merkezinde, bunu eklemeniz gerekmez. Oluşturduğunuz zaman sahnenin merkezine eklenir. Ama şu an küpümüzü eklemedik. Ne yapıyorum? Küpü sahneye eklemem gerekiyor. Bunun için de sahneye ekle diyorum. Neye ekle? Küpü ekle. Şu an küp nerede? Sahnenin merkezinde. Şimdi kamerayla küp aynı o yerde olduğu için sahnenin merkezinde ne yapıyorum arkadaşlar? Kameranın konumunu arkadaşlar Z ekseninde kendime doğru yaklaştırıyorum. beş birim. Şu an kamerayla nesne aynı şeyde değil. Son olarak arkadaşlar ne yapıyorum? Bir fonksiyon oluşturuyorum. Yani şöyle yapabilirdim. Renderer derdim. Render derdim. Scene derdim. Yani sahneyle kamerayı yap dedim. Ama kamera e, bir kere çizer bırakır. Mesela bunu hemen test edelim. Bunu da test edebilmek için arkadaşlar size tavsiyem her zaman arkadaşlar bir sunucu üzerinden yapın. Mesela ben XAMPP sunucusunu kullanıyorum. Mesela sunucumu çalıştırdım şu an için. Ve yüz yirmi yediye gidiyorum arkadaşlar. Benim kodlarım zaten şurada oyun diye bir klasörüm var. O klasörün içinde olacak her şey. Geldim, oyunun içindeyim. Oyunun içinde de arkadaşlar konu bire gideceğim arkadaşlar şu an için. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Geldim koduma. Mesela oyunun klasörüne gidiyorum. Onun için klasörüm nerede ona da bir bakayım arkadaşlar. Htdoc'un içinde codes var. Kodun içinde ne var arkadaşlar? Oyun diye bir klasör olması gerekiyor. Oyun içinde de şey var arkadaşlar. Konu sıfır bir var gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar gidiyorum arkadaşlar. Şunu açalım. Hata olup olmadığı da ne yapıyoruz arkadaşlar? JavaScript'ten arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, tanımlıyoruz. Bak mesela burada diyor ki Three J S tanımlı değil arkadaşlar. Yani indeks dosyasının on üçüncü satırında bir hata var söylüyor. Bakıyoruz on üçüncü satırımıza.
Bir hata olup olmadığını, mesela şu an benim şeyim burada. Fakat dikkat edin, index H T M L dosyam nerede? Konu sıfır birin içinde değil. Yani bu bir hata. Ne yapmam lazım? Bunu düzeltmek için şunu şuraya taşıyorum arkadaşlar. Şu an dikkat edin, index Three.js tanımlı. Yani burada ne diyor? Three.js tanımlı değil. Çünkü ne yapıyor? Script uzantısı yanlıştı. Yani bunlara da dikkat edin. Her zaman klavyenizden Ctrl Shift J tuşuna basarak hatalara bakın arkadaşlar. Artık oyun klasörünün içindeyim şu an için. Konu sıfıra bire girdim arkadaşlar. Şu an sahnemde artık benim kodum çalışıyor. Ama şu an bakıyorum. E, kodumu tekrar çalıştıralım. Şu an e, sahneye ekledim küpümü. Kameram da var. Benim normalde ne yapmam lazım? Sahnede bir tane küp görmem gerekiyor. Yeşil renkli bir küp görmem gerekiyor. Bakalım bir hatamız var mı? Hemen test edelim. Mesela perspective is not a constructor diyor. Bakalım bir hata var. Neden? Çünkü şöyle bir hata yaptık. Mesela perspective diye bir kamera yok. Neden yok? Mesela hemen geliyorum. Three.js documentation'a geliyorum. Mesela perspective yazıyorum şuraya. Dikkat ederseniz şurada bir tane var. Perspective değil, perspective kamera yazmam gerekiyor. Yani hata yaparsınız arkadaşlar. Hatayı JavaScript olarak size veriyor. Öyleyse ben ne yapayım? Kodumu girip düzelteyim. Perspective kamera diyorum. Şu an yaptım. Artık ne yapabilirim? Sahnemi yenilebilirim. Şu an e, siyah bir ekran geldi. Bakıyorum. Sahnemde bir hata var mı? Mesela three box geometry is not a constructor. Yine hala bir hata var. Çünkü ben yazım hatası yapmışım. Tekrar yapıyorum. Koduma gidiyorum. Bakın dikkat edin. Box geometry yazmam lazım. Burada bir hata var arkadaşlar. Düzelttik. Artık e, herhangi bir hatamız olmadığı için arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranımız çalıştı. Şimdi ekranımız sabit. Bir kere çiziliyor. Mesela ben şöyle yapıyorum. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kere çizildi. Tekrar yap, yenilemem gerekiyor. Her zaman. Mesela şunun konumunu değiştiriyorum şu an. Tekrar yenilersem oluyor. Çünkü renderer'ı ne yapıyorum? Bir kere yapıyorum şu an için. Şimdi ben renderer'ı ne yapmam lazım? Çok yapmak istiyorum. Yani bir tane e, animasyon yapmak istiyorum. Küçük bir hareketli bir şey. O yüzden ne yapıyorum? Bunu bir kere kullanabilirim şu an. Sıkıntı yok. Bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Animate olarak adlandırılan bir fonksiyon oluşturuyorum arkadaşlar. Fonksiyonumun içine çok farklı şekillerde e, fonksiyon oluşturabilirsiniz. İlk önce request kullan. Bunu kullanmam gerekmez şu an için. Mesela cube rotation diyorum. Yani küpü x ekseninde artı sıfır birim hareket edecek şekilde yapıyorum. Küpü yine rotation y ekseninde arkadaşlar.
sıfır bir şeklinde yapıyorum. Ve artık her fonksiyonu çağırdığımda da render işlemi yapmak istiyorum şurada. İşte bu şekilde yapabilirim arkadaşlar. Mesela şu an render işlemi yaptım arkadaşlar. Şu an çalışıyor. Tekrar bakalım kodumuza. Fakat tekrar tekrar animasyon fonksiyonu ça- çağrılmıyor şu an için. Ne yapmam lazım? Request Animation Frame'i kullanmam gerekiyor. Animate fonksiyonu tekrar tekrar çağır diyorum şu an için. Tabii ki şuraya animate yazmazsanız çağırmaz arkadaşlar. Animate yazmamız lazım. <clears throat> Şu an artık fonksiyonumuz dönüyor. Mesela şurada ben yeni bir sekme açtım boş. Şimdi dikkat edin. Şu an duruyor yani. Siz sekmeyi değiştirdiğiniz zaman duruyor ve kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Bunun böyle bir özelliği var. Ya da şunu daha iyi görebilmeniz için şöyle yapayım. Yani Request Animation Frame'i için kullanıyoruz. Mesela ben şöyle bir şey de yapabilirim. Cube Position X ekseninde mesela birazcık sıfır sıfır bir şeklinde hareket etsin. Bunu daha iyi anlayabilmek için. Mesela bakın şu an gidiyor. Mesela normalde git, gitmesi lazım. Ben şu an kapattım. Değil mi? Normalde benim şu an küpüm ekrandan çıkması lazım ama değil. Çünkü ne yapıyor? Siz yeni bir sekmeye geçtiğiniz an küp durur. Yani buradaki her şey durur. Çalışmaz. Donur. Yani siz ama şunu kaldırırsanız Request Animation'ı ben mesela yorum şekline getiriyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Yeniliyorum şu an. Mesela fonksiyon çağrılmıyor şu an için. Çünkü tekrar tekrar çalışmıyor arkadaşlar. Tekrar çalıştırmak için tekrar bunu eklemeniz gerekiyor. Three J S böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kodla yazıyoruz her şeyi. Kodla yazdığınız için arkadaşlar, yani şuralar temel kodlarınız. Yani şunu tekrar tekrar kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şu margin değerimiz sıfırdı mesela. İstersek bunu C S S'te on yapardım. Mesela şuralarda on birimlik bir Three J S arkadaşlar şey yaptı. Ee, dikkat edin. Şuralarda var on birim. Şurada. Mesela ben bunu arttırayım biraz. Mesela elli yapalım bunu. Daha iyi görebilmeniz için. elli yapalım. Margin dedim çok fazla mı? Yani şurası, yani artık şuralar nedir arkadaşlar? Sizin margin değerlerinizdir. Şuradır. Body ekranını eklediğimiz için.
Gördüğünüz gibi küpümüz değişiyor arkadaşlar. Bu şekilde ilk dersimiz hedefi arkadaşlar neydi? Yani Three.js ile size bilgi vermek. Three.js nedir? Artık bunu kullanarak arkadaşlar uygulamalarımızı yapacağız. Oyunlarımızı yapmaya çalışacağız. Yani Three.js'te şu an eğer temel bilgileriniz eksikse size tavsiyem YouTube kanalımı ziyaret edip arkadaşlar önceki videoları uygulamalı olarak e, bir inceleyin. Yani bilgilerinizi pekiştirin arkadaşlar. Çünkü bu bilgiler eksik olursa arkadaşlar, çünkü çok fazla ileri seviyede e, biraz gideceğiz. Yani bilgisayar grafiklerindeki dersinizi yaparsanız arkadaşlar rahat rahat oyunlar yazabiliriz arkadaşlar. Yani önemli olan burada kendi oyunlarınızı geliştirebilmeniz lazım. Ve şu an ben web üzerinden uygulamam şu an ne yapıyor arkadaşlar? Broadcasting yapıyor, yani yayılıyor. Yani isteyen benim web sayfasını ziyaret edip bu küpümün hareketini görebilecek. yedi yirmi dört saat. Ben şu an bunun için bir e, Mac için ayrı bir işlem yapmıyorum. Veya Windows işletim sisteminde çalışacak diye ayrı bir şey yapmıyorum. Veya benim uygulamam mesela tablette çalışacak diye bir işlem de yapmıyorum. Mesela diyelim iPhone on ikide çalışacak benim uygulamam. Görüyorsun çalışıyor. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Mesela. Veya diyelim Samsung Galaxy S'te çalışacak uygulama. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor. Herhangi bir işlemi yapmıyorum. Tek bir kod yazıyorum ve platform bağımsız oluyor arkadaşlar. Bütün herkes erişebiliyor. Telefon eğer e, diyelim bir telefon kullanıyorsa H T M L beş ne yapıyor? Zaten onu responsive tasarımda ne yapıyor? Onun çözünürlüğünü ayarlıyor zaten. Eğer isterseniz bir tablet de kullanabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim uygulamam yine çalışıyor. Yani bu web sayfasını istediğiniz yerden erişebilirsiniz. Yani bunun en önemli özelliği Three.js'in arkadaşlar. Siz bir kodu bir kere yazıyorsunuz ve platform bağımsız yedi yirmi dört saat herkes aynı koda erişir. Çözünürlükle uğraşmazsınız. Her bir işletim sistemi için ayrı bir işlem yapmanız gerekmez. Google Play veya Android diyelim Apple Store'la onların kriterleriyle uğraşmanız gerekmez. Ve rahatlıkla H T M L ve JavaScript olduğu için arkadaşlar sadece webde çalışır. Yani kişi client tarafında dediğimiz e, müşteri tarafında çalışır. Yani sunucu tarafında çalışmasına da gerek yok arkadaşlar bunu. Yani bir sunucu şeyi de gerekmiyor. Sadece erişilmesi gerekiyor. Ve en önemli özelliklerinden biri de gördüğünüz gibi arkadaşlar ben dosyamı size gösteriyorum şu an. Open folder e, şöyle yapalım. Şöyle yapalım daha doğrusu. Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen hızlıca göstereyim size.
Mesela ben X M klasörüne gittim. Dokümenta gittim. Kodlara geldim. Oyun klasörüne geldim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi index H T M L dosyamın uzantı boyutu ne kadar? iki kilobayt. iki kilobayt arkadaşlar. Kütüphanem ne kadar? bir kilobayt arkadaşlar. bir nokta sıfır yetmiş dokuz kilobayt arkadaşlar. Yani bir megabayt yaklaşık. Gördüğünüz gibi Unity'yi indirmek isteseydiniz şu an on gigabayt. Unity ile bir uygulama yapmak isteseydiniz burası kaç megabayt bilmiyorum. Yani bunun en önemli özelliği bu arkadaşlar. Karşı tarafın internet hızı ne kadar düşük olsa bile, kullandığı bilgisayar ne kadar düşük olsa bile ne yapıyorsunuz? Yüksek başarılı uygulamaların çalışmasını sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. E, katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki derse arkadaşlar görüşmek dileğiyle. E, size tavsiyem tekrar bilgisayar grafikleri dersini inceleyin. Ve öğleden sonraki derste de e, beklerim arkadaşlar. E, her haftalık ödev de veriyoruz. Bunu unutmayın. Yani bu süreci devam ettiremeyeceğize inanıyorsanız arkadaşlar, çünkü haftalık ödevler e, yapmayanlar genellikle bu dersten kalıyor. E, bilgisayar grafiklerini aldıysanız onu da bilirsiniz. O yüzden eğer bu süreç biraz haftalık bir süreçtir. Yani devamlı bu derslerde aktif olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa başka derslerde geçebilirsiniz. Çünkü bu hafta biliyorsunuz ders ekle ve çıkar haftası arkadaşlar.